Arkadaşlar, öncelikle bugün bizi dinlemek için buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Cevizli Mahallesi olarak bugün dördüncü toplantımızı yapıyoruz. Partimizin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle bu dönem güzel bir uygulama başlattı. Özlediğimiz bir süreçti. Uzun yıllardır, yaklaşık zannediyorum 15 yıl sonra ilk defa partimiz aday adaylarını önce açıklamak ve de bütün duyumlarımızda ve genel başkanımız ve yönetim kurulu arkadaşlarımızın söyledikleri çok net bir şekilde eğilim yoklaması yapılması, bir yandan da kamuoyu araştırmaları ama örgütün önüne sandık konacağı ve bu süreçte de adayların örgüt tarafından belirleneceği. Değerli arkadaşlar, bu bizlerin de özlediği, sizlerin de uzun zamandır dile getirdiği ve her 2012'nin 18 Mart'ında seçimden beri söylediğimiz hep aynı şeydi. Örgütün seçmesiydi. Örgüt kendisini yönetecek insanları kendilerinin seçmesiydi. Bizim düşüncemiz bu idi. Biliyorum ki örgütteki tüm arkadaşlarımızın düşüncesi de aynıydı. Yani artık biz bizi yönetecek arkadaşlarımızı içimizden çıkaracağız ve kendimiz seçeceğiz. Şimdi bunun Maltepe'deki yansımalarını görüyoruz. Yaklaşık 12 civarında arkadaşımız adaylığını açıkladı. 130'un üzerinde de belediye meclis üyeliğine başvuran arkadaşlarımız var. Ben buradan tüm arkadaşlarımı kutluyorum ve başarılar diliyorum. Ve bizler Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışır, seviyeli, düzeyli ve saygılı bir seçim sürecini yaşayacağız. Buna ben kendi adıma harfiyen uyuyorum ve tüm arkadaşlarım da buna uymasını bekliyorum ve öyle olduğunu da görüyorum. Şimdi bütün adaylarımız ne yaptılar? Herkes Maltepe'nin değişik yerlerine seçim ofisleri açtı. Ve buralarda partimizi anlatıyoruz ve kendi düşüncelerimizi anlatıyoruz. Bunun devamını ne yapıyoruz? Böyle mahallelerimizi geziyoruz, değil mi? Yaklaşık 6 ay, 7 ay öncesinden örgüt hareketleniyor. Örgüt akşamın bu saatinde işimizden çıktık geldik. Aday arkadaşımız ne diyecek diye, Süleyman Kıpırtı ne söyleyecek diye dinliyoruz. Şimdi tüm arkadaşlarımızın bunu yaptığını düşündüğümüz zaman demek ki Cumhuriyet Halk Partisi uzun zamandır yaklaşık 20 yıldır hem yerelde iktidardan uzaklaştık hem genel iktidardan uzaklaştık. Ama şunu çok net bir şey söylüyorum arkadaşlar.
İlçe başkanı olduğum süreçten itibaren çok net bir şey söyledim. Biz 2014'ün 30 Mart'ında hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni almak için geliyoruz, hem de 2015'te iktidar olmak için Sayın Kılıçdaroğlu'nu, Kemal Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapmak için geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun ayak seslerini hepimiz duyuyoruz. Partimize olan ilgi, bütün hepimiz izliyoruz. Uzun zamandır Büyükşehir Belediye Başkan adayımız konusunda ben isim olarak girmek istemiyorum ama bütün örgütün net bir şekilde gönlünden geçen, daha doğrusu halkın gönlünden geçen isim üzerinde partimizin uzlaştığını hissediyoruz. Bunların işaretlerini alıyoruz. Zannediyorum bayramda biraz daha farklı işaretler gelecek. Şimdi uzun yıllar önce bu ülkede bir Kemal Derviş rüzgar esmişti, biliyoruz. Olumlu yönleri, olumsuz yönlerini bir kenara bırakıyorum. Ama bu ülkede gene Kemal Derviş konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir yöneliş varsa, o düzeyde insanların, üst düzeyde insanların bu parti ilgisi sürüyor ise, demek ki artık 2014 ve 2015'te iktidarı Cumhuriyet Halk Partisi almaya hazırlanıyor demektir. Değerli arkadaşlar, öncelikle Gezi olaylarından sonra artık Türkiye'de bir milat oldu ve bütün dünya gözünü ülkemize çevirdi. Gerçekten o zamana kadar ülkenin üzerinde bir ölü toprağı vardı. İnsanlarda bir anlayış vardı. Bu iktidar gitmez, bunlar yıkılmaz. Böyle bir algı vardı. Ama o gencecik çocuklarımız bize bu iktidarın yıkılacağını eylemleriyle ve söylemlerle gösterdiler. Onlara teşekkür ediyoruz. Onlara teşekkür ediyoruz. Bizleri Taksim'de nöbet tutmaya çağırdılar, Taksim'de gaz yemeye çağırdılar, Taksim'de mücadele etmeye çağırdılar. Sadece Taksim'de değil, Maltepe'nin her yerinde, her sokakta insanlar oluk gibi akmaya başladılar, meydanlara sığmamaya başladılar. Bu devrimizi yaşatan gençlerimize teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, AKP anlayışının nereye gittiğini her gün adım adım izliyoruz. Reform paketinden çıkan bir türban çıktı, iki, sabahları okunan ant kalktı, üç, seçim sistemi konusunda AKP geçmişte Özal'ın yaptığı gibi gider ayak ne kadar çok milletvekili çıkarırım hesabıyla davranmaya başladı. Şimdi bunlar AKP'nin gitme sürecine girdiğini ve iktidarın bitme sürecine girdiğini görüyoruz. Bir yandan ne yapıyorlar? Yavaş yavaş başladılar. Geçmişte ya türbanlı hala bugün onun sömürüsünü yapıyor. Hala türbanlı kızlarımız okula gidemiyor. Ya Allah'tan kork ya. Allah'tan kork. Yani hala o sömürü yapmaya çalışıyor ama yok. Artık yemiyor insanlar yani. Artık onu yemiyorlar yani. Bir yandan televizyonda sunucu bir kadın arkadaşın giyimine bu kadar da olmaz ki demeye başladı. Bir yandan hosteslerin ruj rengini konuşmaya başlandı. Bir yandan tırnak ojesi konuşmaya başlandı. Ama asıl yapmak istedikleri şey kendilerine göre bir insan tipi yaratmak. Hani yeni bir nesil diyor ya, dindar ve kindar nesil diyor ya. Şimdi Cevizli Mahallesi'ndeki mevcut liselerin İmam Hatip'e çevrildiğini hep beraber yaşadık, gördük değil mi arkadaşlar? Biz bu mücadeleyi ne kadar yapmaya çalıştıysak Zümrüt Evleri, Maltepe'nin birçok yerinde ama artık kafalarına bir şey koymuşlar. Adım adım, adım adım bir normal lise kalmayacak. Bütün liseler İmam Hatip. Çünkü o kafalarına göre olan bir nesil yetiştirmek. Şimdi tabii asıl tehlikeli olan şey demokratik bir ülkede, Cumhuriyet, laik cumhuriyetin olduğu bir ülkede bu tür bir hareketler bir yerden sonra artık insanlar bıktı ve burasına geldi ve artık isyan başladı. Otoriteye kalkıp karşı başkaldırı başladı. Gezi'nin asıl zaten patlama noktası da odur. Değerli arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz 2012'nin 18 Mart'ında ilçe seçimlerimizi yaptık. O süreçte örgüt Cumhuriyet Halk Partisi Maltepe ilçesine Süleyman Kıpırtı ve arkadaşlarına, yönetim kurulu arkadaşlarına devretti, o görevi bize verdi. O görevi sizlerin de izlediği gibi tüm elimizden geldiğince demokrat olmaya çalıştık. Elimizden geldiğince mahallelerde o demokrasi kurallarını işletmeye çalıştık. Cumhuriyet Halk Partisi Maltepe'de kapılarımız, örgütün kapısı, ilçe başkanlığı ve yönetim bütün kapıları sonuna kadar açık oldu. Ve o süreçte en önemli yapmak istediğimiz ve elimizden geldiğince hayata geçirdiğimiz şey, biz kapalı kapının arkasında oturan, binanın içinde oturan değil, sokakta olan bir anlayışı getirmeye çalıştık. Ve bunu kendimize göre uyguladık arkadaşlar. Yani ilçe binasının içinde siyaset değil, siyaseti sokakta yaptık. Ve o süreçte arkadaşlar mahallelerimizi adım adım gezdik.
Aşağı yukarı birkaç, iki üç mahallemiz hariç bütün mahallelerde esnaf gezileri yaptık. Sokakta olduk, mahallede olduk, elini sıkmadığımız insan kalmayacak dedik ve bunu da mümkün olduğunca, gücümüzün yettiğince, dilimizin döndüğünce, ayaklarımız tuttuğunca yapmaya çalıştık. Bunu yaparken arkadaşlar, o mahalledeki temsilcimizle, o mahalledeki delegasyonumuzla, üyelerimizle, o mahalledeki meclis üyemizle, o mahalledeki örgütümüzle yapmaya çalıştık. Şimdi arkadaşlar, bizim anlayışımızda ilçede yaptığımız şeyleri önümüzdeki dönemde bize görev verdiğiniz takdirde, yerel yönetimlerde, belediyede bize görev verdiğiniz takdirde aynı anlayışımızı belediyede de uygulayacağız. Yani belediye başkan anlayışımız nedir? Bir, kapısı sonuna kadar açık olacak. Belediye başkanı ulaşılamayan bir insan olmayacak. Yani Süleyman Başkan'ın çayını içmek için de gelecek, derdi olduğu için de gelecek, sorun olduğu için de gelecek, hastası olduğu için de gelecek, çocuğunun problemi için de gelecek, iş için de gelecek, aşk için de gelecek arkadaşlar. Belediye başkanlığı ulaşılamayan, kavuşulamayan bir yer değil. Tam tersine gayet sıcak, nasıl ilçe başkanlığına, ilçeye ulaşılıyor ise belediyede aynı konumda olacak arkadaşlar. Bunu herkes emin olsun. Şimdi belediye başkanı her sorunu dinleyecek ve her sorunu çözmek için yapması gereken ne varsa yapacak. Yapamadığında niye yapamadığını anlatacak arkadaşlar. Çok net bir şey söylüyorum. Bizim birçok mahallede söyledim. İlçe olarak elimizde çok bir imkanlar yoktu. Ama bütün o imkansızlıklara rağmen yaklaşık 200 civarında gencimize iş imkanı sağladık. Çok önemli işler olmayabilir. Ama bir insanın ekmek sorunu, aş sorunu çözmek de çok önemli. Çünkü dediğim gibi elimizde çok fazla bir imkan yoktu. Ama şunu çok net biliyorum. Eğer o görevi aldığımız takdirde işsiz insan bırakmayacağız. Elimizden geldiğince işsiz insan bırakmayacağız. Hele bir de şunu söylüyorum. Arkadaşlar bunlar hayal değil. Göreceksiniz. 2014'ün 30 Mart'ından yapılan seçimlerde göreceksiniz. İstanbul Anakent Belediyesi bizim arkadaşlar. Bunu net bilin. Kesinlikle kendinize inanın. Kendinize güvenin. 2012'nin 18 Mart'ında bunları söylediğimiz zaman arkadaşlarımız birazcık tereddüt ediyorlardı. Ama zaman geçtikçe ne kadar bunun doğru ve gerekli olduğunu herkes anlamaya başladı. Çok net söylüyorum arkadaşlar. 2014'ün 30 Mart'ında İstanbul Anakent Belediyesi'nin başkanı Cumhuriyet Halk Partili olacak. Ve oralarda Ve oralarda 20 yıldır ulaşamadığımız yerlerde binlerce çocuğumuz işsiz ve açsız. Değil mi arkadaşlar? Ve boynumuz eğiliyor. Yapamıyoruz. Yani elimizden çok şey gelmiyor. Ama o imkanların ne olduğunu hepimiz biliyoruz. 20 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'yle 20 yıldır çağdaş düşünen, sadece Cumhuriyet Halk Partisi olarak da söylemiyorum. Çağdaş düşünen, laik demokratik düşünen bu ülkedeki gençlik AKP iktidarı oraya yanaştırmadı. Ne iktidara yanaştırdı ne belediyelere yanaştırdı. Hiçbirimiz bir taneniz gidip de belediyenin kapısına iş isteyebildiniz mi? AKP'nin belediye iş isteyen olabildi mi? Maalesef yok. Ama ona hazırlık. O hazırlığımızı yapıyoruz. Şimdi 89'daki gibi hazırlık değil, kadrolarla gel arkadaşlar. Kadrolarla ve projelerle gelecek. Yani şunda şimdi gerçekten ben ilçe başkanlığım döneminde il başkanlığımızla birlikte birçok çalışmanın içinde olduk. Şuna emin olun arkadaşlar, çok güzel projeler hazırlanıyor. Bunu bir yandan yerelde bizler kendi üzerine düşen şeyleri yapıyoruz. Ana kentte de il düzeyinde çok güzel, çok güzel projeler hazırlanıyor. Hem projeler hem de kadrolar. O kadrolarda bizlere de sizlere de görev düşüyor. O kadrolar bizim içinden şey olacak arkadaşlar. Bunu herkes böyle bilecek. O kadrolar bizden çıkacak, bizim içimizden çıkacak. Bizim çocuklarımız olacak, orada olacak. Bunun hazırlığını, bunun altyapısını yaparak geliyoruz. Yani iktidara artık acemi gelmiyoruz, iktidara usta hazırlanarak geliyoruz. Şimdi Maltepe ile ilgili söylüyorum arkadaşlar. Şu anda partimizin aldığı karar gereği proje konusuna fazla girmeyeceğiz. Hem biz burada iktidar olan bir belediyede iktidar olduğumuz için bunların birçoğunu konuşmayacağız. Hem de aday olan arkadaşımız içimizden hangi arkadaşımız seçilirse, sandıktan hangi arkadaşımız seçilirse onun etrafında kenetleneceğiz. Ve o zaman proje açıklamaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu projeler konusunda sadece genel bazı şeyleri söyleyeceğim. Ama şunu net söylüyorum arkadaşlar. Bu süreçte ben Süleyman Kıpırtı olarak adaylaştığım takdirde kadrolarımı hazırlayarak geleceğim. Görev aldığım zaman, görevi Nisan'ın ilk haftasında görev aldığımız takdirde orada bizim belediyede çalışan çok değerli arkadaşlarımız da var. Çok önemli arkadaşlarımız ve kadrolarımız da var. Ve bir de yeni seçilecek olan meclis arkadaşlarımızdan değerli arkadaşlarımız çıkacak. Tüm bu arkadaşlarımızla birlikte oradaki kadromuz önceden hazırlanacak. Görev aldığımız takdirdeki haftasında görevler değişiklik. Yani o kadro orada hazır geliyor arkadaşlar. Görev alındığı takdirde kadrolarla beraber, başkanla beraber kadrolar da oturacak oraya. Biz maalesef bu süreçte yaşadığımız arkadaşlarımın özellikle birçok arkadaşımızın serzenişi şuydu.
AKP döneminden gelen kadrolara çalışıyoruz. Belli anlamda doğru. Ama bu dönemde artık bunları konuşmuyoruz arkadaşlar. Ha, gerçekten dürüst, namuslu, ahlaklı görevini yapan her insana saygımız var. Hiçbir insanın aşın ekmeğiyle ilgili oynamaya öyle bir derdimiz yok. Görevini düzgün yapan her insana saygımız var ve devam ederler. Ama bizim anlayışımıza uyduğu takdirde devam ederler. Bizim düşüncemize uyduğu takdirde devam ederler. Şimdi değerli arkadaşlar, bir de önemli bir şey. Geçmişte çok söylenir ama hayata geçen çok az yer vardır ülkede. Ama biz sol gelenekten gelen insanlarız. Bizim anlayışımızda mahalle meclisleri, bizim altyapımızı oluşturacak olan şey mahalle meclisleri. Bu mahalle meclisleri çok net. Bir, en başta mahalle temsilcisi. İki, mahalle muhtarı. O partimizin yönetim kurulu üyesi, o mahallede oturan belediye meclis üyesi, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, dernek ve spor kulüpleri temsilcileri, site yöneticileri ve sokak sorumluları. Şu anda önümüzdeki süreçte sokak sorunları konusunda partinin çalışmalarını izleyeceksiniz. Çok önemli bir proje, gerçekten çok önemli bir proje. Arkadaşlar bu proje hayata geçecek. Bizim altyapımızı oluşturacak olan şeyler mahalle meclisleri. Projeler mahalle meclislerinde tartışılarak ve konuşularak gelecek. Projelerin olgunlaşma yeri mahalle meclisleri. Mahalleye sormadan o mahallede herhangi bir şey yapılmayacak. Mahallenin onayıyla yapılacak arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde açıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar, gerçekten Cevizli Mahallesi'nin epeyce bir sorun olan bir mahalle. Fatih Caddesi ile Orhan Gazi'nin geçen cadde arasındaki bölümde bir tane park yok. Var mı arkadaşlar? Orada bir tane park yok. Önemli bir şey. Yani çocukların oyun oynayacağı alan yok doğrusu.
Alanları İmam Hatip yaptık.
Maalesef, maalesef, maalesef. Orada bir ceviz spor alanı vardı. O da, ha şimdi kamunun elinde olan bütün yerlerimizi araştırmasını yapıyor arkadaşlar. Bütün listeler elimizde olacak. Bak, onların çalışması var. Ne kadar kamuya ait olan yer varsa onların tespitini yapıyoruz. Onlara yapılacak olan projelerin çalışmasını yapıyoruz. Aday olduğumuz takdirdeki konuşmalarımız çok farklı olacak. O zaman geldiğimizde açıklayarak, Cevizli Mahallesi'nde yapacağımız şeyleri açıklayarak geleceğiz. Hangi mahallede ne yapacağımızı o mahalleye gittiğimizde açıklayacağız. Artık Maltepe'nin en önemli sorunlarından biliyorsunuz merkezdeki ulaşım sorunu.
Trafiğin yer altına inmesi, bu projeler var idi ama hayata geçmedi. Önümüzdeki 2014-2015'te kesinlikle hayata geçecek arkadaşlar. Bunu niye rahatlıkla söylüyorum? Bir, Anakent Belediyesi'nde alacağımız için. İkincisi de artık Maltepe'nin ekonomik düzeyi ona rahatlıkla kaldırır. Her şartta orası yapılır arkadaşlar. Şimdi önemli bir sorunumuz ülkemizdeki deprem gerçeği ve buna karşılık da hazırlanmak. Hep söylenir ya, işte depreme karşı insanlar hazırlıklı olsun. Bu lafı duyduğum zaman inanın ki bir mühendis olarak rahatsız oluyorum. Çünkü yani oturan insan depreme karşı nasıl hazırlanacak? Bina hazırlanması lazım. Binalar depreme karşı hazırlanması lazım arkadaşlar. Binaların depreme karşı hazırlanması çok gerçekten önemli bir proje, önemli bir sorunumuz. Bununla ilgili bizim bir sloganımız vardı. Maltepe'ye mühendis eli değecek diye. Anlamı biraz da budur arkadaşlar. Bu bir teknik bir konudur ve teknik bir dildir. Artık yönetim kademelerinde olan arkadaşlarımız gerçekten artık teknik insanlar olmak zorunda. O dili anlayan, o dili konuşan, o projeleri okuyan, yazan ve hazırlayan insanlar olmak zorunda. Arkadaşlar, mevcut sitelerin birçoğunun yenilenmesi lazım. 30 yıllık, 40 yıllık binalar ve birçoğunun deprem öncesi yapıldığı için kesinlikle yenilenmesi lazım. Bir, belediye olarak mevcut binaların envanterini çıkaracağız. Onun çalışması olacak, laboratuvar oluşacak ve bu çalışma olacak. Demiri, betonu inceleyecek. Binaların sağlıklı olmadığının raporları çıkacak. Vatandaş bunu acilen bekliyor ve bu konuda da öncelikle vatandaş o çalışmayı gerekirse ücretsiz, gerekirse çok az ücretle belediye olarak yapıp vatandaşa vereceğiz. O bir. İkincisi, dönüşüm konusunda, o sitelerin dönüşümü konusunda lokal bazda çalışmalar yapacak arkadaşlar. Lokal bazda çalışmalar olacak. 5 dönüm, 10 dönüm, 20 dönüm her neyse o arsa üzerindeki mevcut yapılar incelenerek, emsal metrekaresi incelenerek orayla ilgili nasıl kurtarıyorsa onun hesapları yapılacak. Ha bunu herkese 10 yerine 20 derece atmak tutmak değil arkadaş. Öyle bir şey yok. Afaki konuşmak yok. Şu anda ezbere konuşmak öyle bir şey yok. Ama o sorunu çözmek için yapılması gereken ne varsa yapılacak.